Neredeler? Pek kimse kalkmadı. Daha. Kartal uyanmıştır. O bütün gece uyumadı. Az önce de arka bahçeye çıkıyordu. Güle söyle bize iki kişilik kahvaltı hazırlasın. Balkanı sevmediğini biliyorum. Sevmek için bir neden bulamadım. Ama tabii bu işimi yarım yapacağım anlamına gelmiyor. Seni de sevmemiştim. Hala ayaktasın. Peki, beni sevmemek için nasıl bir sebep görmüştün? Çok. Sonra ne değişti? Ne değişti derken? Ne değişti işte. Sonra da sana karşı bir sempati duyduğum gibi saçma bir fikir nereden çıktı? Panikten cümle uzadı. Hiç bitmeyecek sandım. Tarafından odalara hapsediliyorum. Zorla ordun oraya götürüyorum. Benden nefret ettiğin çok açık. Ama hala neden bu evde abinin başındayım onu çözemiyorum. Senden şüphelenmek için sebeplerim var. İyi davranmak için de. Abimin başında kalman için de. Hepsi bu. Benden şüpheleniyorsun. Bana güvenmiyorsun. Ama akrabalarının bile bilmediği bir sıra beni ortak ediyorsun. Hı hı. Çünkü seni zeki buluyorum. 24 saat izleniyorsun. Abimin durumunda radikal bir kötüleşme olursa... ...bunu senden bileceğimi de biliyorsun. O yüzden cesaret edemezsin. Sizin alemde buna düşmanı yakın tut diyorlar galiba. Balkan'ı yaşadığı ortaya çıkacak. ...ben hazır olduğum zaman. Ama sen Azize hemşire... ...abime bunu yapanlarla bir bağlantın varsa... ...seni sıkıştıracaklar. Bilgi isteyecekler. Yani bu sır ortaya çıkarsa... ...tek bir kişiden çıkacak. Sen. İşte o zaman. Nazik davranma. Açık açık söyle. O zaman bu evden canlı çıkamam. Hayatımı borçluyum sana. Bu yüzden de minnettarım. Beni ne üzer biliyor musun? Hayatımı borçlu olduğum birinin ölümüne engel olamamak. Bilmem anlatabildim mi? Mendil bile onları uçuyor. Çekime mi kapıldı dersin? şikayet Ağlarından hali Tuna Hı. Cenaze evi değil mi burası? Acını ne çabuk unuttun. Ölüsü olan bir gün ağlar. Ayrıca sen dün abimle dün hazırlıkları konuşmuyor muydun bu evde? Ben sizin gibi gidenin arkasından ağlamam. Bu evde bir daha cenaze olmasın diye uğraşıyorum. Anlaman zor tabii. Güçlü kadın pozları. Hı hı. Hem hiçbir şeyden haberin olmasın hem de böyle atıp tut. Cahil cesareti diye buna diyorlar işte. Neden haberim olacakmış? bilmem. Kartal sana söylemeyi uygun bulmadıysa bu bana düşmez. Sonuçta onun yakınısın değil mi? Soracak mısın Kartal'a hemşireyle ne konuştuğun? Ben sormam. Bilmem gereken bir şey olursa Kartal bana söyle. Çünkü sen özgür, buz gibi dik kadınsın. Sormazsın. Tuna. Ah bu bilmediklerin be Asya. Amanlar seni. soğumuş bu. Bunun sıcağı güzel olur. Hiçbir şeyin soğuğu güzel olmuyor. Normal bir hemşire olmadığım konusunda eminsin. O yüzden artık suçlamalarına itiraz etmiyorum. Boşuna nefesimi tüketmeyeyim diyorsun yani. İyiliğin için son bir uyarı. Eğer güvendiğin birileri varsa ki bu işin içinde sen olmaması imkansız, günün sonunda çok canını acıtacağı kesin. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.